Evet, herkese merhabalar. Bugün bambaşka bir konseptle karşınızdayım. Bu aslında bir açıklama videosu. Koronanın her tarafa yayıldığı ve hepimizin zihinlerini meşgul ettiği bu günlerde, yani ben en azından WhatsApp gruplarında koronavirüs dışında hiçbir şey konuşulduğunu göremiyorum bu aralar. Ondan dolayı biz de programın konseptini biraz koronaya uydurmaya karar verdik. Neler yapacağız? Aslında önümüzde iki tane yol var. Biraz da sizin yorumlarınızla şekillenecek bu. Bir tanesi eve hep bir stok, stok yapıyor herkes. İşte konserveler alınıyor, bir şeyler yapılıyor ama herkesin bildiği sıkıcı yemekler var. Bu hastalıklar devam ederse ve biz bu evlerden çıkamazsak elimizde kalan gıdalarla neler yapabiliriz? Bununla alakalı bir akışımız olacak. Onun dışında ikinci olarak da ben bağışıklık sistemimi güçlendirecek neler yiyebilirimle alakalı kendim için bir araştırma yaptım. E, bu araştırmanın sonucunda kendime öğünler belirledim. Bu öğünlerle alakalı da sizi bilgilendirmem gerekecek. Sadece bu arada bilgisayarın varlığının nedeni şu: bağışıklığı güçlendirecek yemek e, yemekler yapmakla alakalı yaptığım araştırmalar sonucunda altı tane önemli maddeyi vücudumuza almamız gerektiğini öğrendim. Dedim ki Ahmet abi ben bunları ezberleyemem. Ondan dolayı da e, bilgisayarı önüme koyayım, en azından insanlara okuyabileyim dedim. Birincisi D vitaminimiz var. D vitaminini şuraya koydum. Ondan sonra yani tahmin edebileceğiniz gibi C vitamini var. C vitaminini de buraya koydum. Ondan sonra cığıma karotenoid. Karotenoid nasıl yazıldığını şurada görebilirsiniz. E, bu aslında karoten, e, yani havuçta çok bulunan bir şey tahmin edebileceğiniz üzere. Bu ayrıca hani karotenli yağlar var. Yazları da böyle bronzlaşıp çikolata tenine ulaşmak için kullandığımız falan filan. Ondan sonracığıma probiyotik var. E, bu dönemde sindirim sistemimizi de sağlıklı tutmamız lazım. O yüzden probiyotikler var burada. E, çinko var. E, çinkoyu da buraya koymuş olalım. Bir de selenyumumuz var. Selenyumu da şöyle bırakmış olalım. Bunların hepsinden birer öğün. Yani bunların altısının da kullanıldığı bir öğün yapacağız. Ve bundan sonraki videolarda sabah, öğle ve akşam yemeği olarak konsepti bölmüş olacağız. Bakalım nasıl olacak. Şimdilik sizinle paylaşacaklarım bu kadar. Benden beklediğiniz yemekle alakalı şunu merak ettiğiniz bir şey varsa alta yorumlar tarafına yazabilirsiniz. Ben de size karşılık vermeye çalışırım. Görüşürüz. Herkese sağlıklı günler olsun.